Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Antarktika oynuyoruz. Roblox Antarktika. Maske ve gözlüğümü takalım üşümemek için.
Ve şimdi sabah olacak.
Geliyorum Enes. Hadi arkadaşlar, Enes Enme yazan kişi, hadi gidelim.
Fener Ellsworth Dağları Sentinel Range'deyiz.
Bak, ölmemeye dikkat edin.
Aa, çığ geliyor.
Aha koş. Oy.
Koş koş koş, tekrar çığ gelmeden koşalım.
Biz doğru yere gitmiyoruz bence. Bu etrafa ne oldu? Duman oldu la.
Şimdi çığ düştü. Nereye gideceğiz ki?
Oyun çok güzel ya. Hani ha şuradan. Eski karakter niye durmadı Enes?
Bu daha güzel.
Ha. Benim de eski karakterimin karın kasları vardı, onu değiştirdim ya. Ama bir şey çekiyorum, suç işletmesi diye bir şey. Onda o karakteri kullanıyorum ama.
Sabah oldu. Yay. Huhu.
Abi parkurlar başladı.
Uf.
Buz şelalesi.
Merdiven düşüyor muydu?
Tabi düşebiliriz, dikkatli olman lazım.
İlk sen geç o zaman.
Allah!
Ah! Yes, yes.
Tamam.
Bu taraftan gitmemiz
Heyecan yapmayalım, tamam mı? Hoppa Allah! Oyun bir an kastı, neyse. Ne diyor? Terk edildi güvenli, hadi güvenliden gidelim gel.
Merdivenlerden bir şey olmuyor. Ay düşüyordum.
Ben de. Oyunun sesi kısık mı? Ben bakayım. Hızlı geçelim, 5 dakika olmuş. Hadi durmak yok, devam.
Bunlar ne?
Harita işte, bakayım ben de. He.
Bak burada bir şeyler var.
He, onlar mı?
He, yukarı tırmanacağız.
Taktım. Gerçek hayatta böyle bir Antarktika'ya gider miydin?
Gitmezdim.
Niye?
<laughs> Ölüm riski var.
Çok sıkı giyinirsin.
Şu böyle bak oyunda yukarıya çıkmış taşlara değme. Onlara değince sanırım düşüyoruz.
Abi 1000 metrenin yukarısındayız ya. Ne kadar yüksekteyiz.
1 kilometre 130 metredeyiz.
Abi. Eksi 71 derece. Aa, bunu çıkarmamız lazım.
Bunu nasıl çıkaracağız?
Ben çıkardım. Şu tehlikesi var.
Hayır.
Ölmek istemiyorum. Aha geçtik. Evet, koşsana.
Koşuyorum koşuyorum. Sen de ben de dondum şu an. İnternetimiz kasıyor arkadaşlar.
Olsun.
Ha, şu an düzeldi.
Oğlum önümü görmesem düşüyordum az kalsın.
Ben de.
Adam düşmüş la, yazık olsun. Yazık oldu arkadaşlar.
Hayır düştüm.
Hayır, öldün mü?
Hayır ölmedim ama çıkabilecek miyim acaba? Ha çıktım neredeyse.
Oğlum dikkatli ol lan.
Ha çıktım neredeyse, çıktım çıktım.
Abi kasıyor benim. Dikkatli ol lan. Buradan bak buradan zıplayacağız.
Arkadaşlar.
Şöyle zıplayacağız.
Esiyor lan bura. Çok esiyor, düşüyorum. Lan çok pis esiyor.
Ah, esiyor.
Çok pis esiyor ya. Sen gerçek hayatta Antarktika'da bu dağa çıkar mıydın?
Hayatta çıkmazdım.
Niye?
Yani niye çıkayım ki?
Hayır, macera olsun
Yok, çıkmazdım.
diye. Arkamda mısın?
Aha, tam arkandayım. %90 olsun. Ya da %100 olsun.
Kampa gidince orada doldurursun ya. Oo, 1600 metre yüksekteyiz yerden. Bir de eksi 51 derece. Çok yüksek.
Biliyor musun?
Haritaya mı bakıyorum, ben de bakayım. Şu an biz kampüse geliyoruz yani şu an. Ne oluyor ben? Abi çok rüzgar var ya. Burası ne lan? Kilitli lan burası. Bir dur bir bakacağım.
Burası gelişmişler için.
15 keşif bitirmemiz lazımmış. Yani 15 kere bitirmemiz lazımmış oyunu.
Haritada zaten orayı kestirme olarak gösteriyor. Siyah, siyah bir yol olarak gösteriyor bak.
Bakayım. Aynen ya. Direkt ben bitirmek için. Şöyle yapacaksın.
Hayır, hadi.
Hadi. Hayır hayır. O az kalsın düşüyordum. Oo.
Benim niye kalbim %72'ye indi?
Olsun.
Sonra normale.
Ben oyunun sonuna gelmiştim. Orada bir yer var. Orada yolunu bulamamıştım. Düşmüştüm, gebermiştim.
<laughs> Az kaldı hadi.
Biz geç kata buraya gitsek ölürüz kesin soğuktan ha.
Eksi 51 derece Trabzon'da olsa ben ölürüm.
Vallahi ben bir kere Kars'a gitmiştim. Eksi 22 dereceydi.
Şurada ışık var. Oraya gideceğiz sanırım. Oraya kadar ineceğiz gel.
Bence de.
Ve bu dağın ardında kamp 3 var.
Abi. Vallahi her taraf kar tuttu arkadaşlar. Buz tuttu. Aşağı ineceğiz. Sıkıntı. Hadi. İşte bu. Arkamdasın değil mi?
Arkandayım.
Arkamdan geliyor Enes. Tamam. İlk ben gidiyorum yine.
Git.
Oğlum burası sıkıntı bir yer ya, dur. Yaptım tamam.
Benim %86 ya. Benim
Ama sen geçmişsin ya olsun. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Şimdi en zor yere geldik. O kadar zor ki. Yani ölme ihtimalimiz var. Değil mi Enes?
bilmiyorum, ben hiç görmedim.
Full.
Hayır.
Enes hayır. Dikkatli ol.
Ha, fırtına şey. Neydi onun adı? Sadece şey yapıyoruz. Kararıyor.
Sis var etrafta ya. Oy.
Elhamdülillah.
Kar yağıyor.
Abi hiçbir şey görünmüyor ki ya.
Yapacak bir şey yok.
Biz ayva yedik oğlum.
Eyvah Tuğra, bu ip çok zor.
Dostum ilk sen geç. Ah! Yavaş. Hız.
Dur yavaş, çok yavaş ol, çok yavaş ol.
Tamam.
Kaybettiğimiz bir şey yok.
Bismillah, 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 bismillah. Ben geliyorum arkandan.
Ben de oyun biraz donduğu için biraz beklesen. Oyun...
Birazcık bekle. Birazcık. Ah, Allah oğlum çok zor lan. Sen? Abi sen neredesin?
Ha sen şuradan aşağı indin. Bir yürüsene bir.
En zorsa biraz zor.
Küçük bir hareket et.
Ettim.
Biraz daha. Ha tamam, oyunum düzelmiş, tamam. Ne yapacağım şimdi burada?
Şuraya atlayacağım.
Hah, tamam buldum.
Abi dikkatli ol vallahi. Düşersek yani daha yapamayız. Biliyorsun ne olacağını.
Geldim.
Tamam. İniyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Ah! Tamam. Sakinim. Evet. Ah! Tamam. Uy.
Uuu, canım gidiyor. Canım gidiyor buradan aşağı atladığım zaman.
Çok aşağıdan atlama şey. Çok yukarıdan aşağı atlama. Hafif hafif.
Güzel.
Ne hep ya, yapacak bir şey yok. Kamp 4. <laughs>
Kamp 4 görüntü.
Hadi cip yapabiliriz. Adam düşmüş galiba aşağı. Öyle bir şey gördüm.
Hiçbir yere bakma, sadece ipe bak.
Ama o zaman kara tutmayayım değil mi?
Evet.
Abi çok zor ya.
Bir tane daha ip var. Bu kısa yani, kısaymış.
Bismillah, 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 bismillah. Yapacağız. Panik yok. Heyecan yaparsan kaybedersin, onu unutma. Heyecan yapmayacaksın. Şimdi şuraya atlayacağım. Niye atlayamadım? Heh. Buradan da artık aşağı atlarız. Oğlum tamam ya. <laughs> Gel gel. Şöyle pardon, Enes diyecektim.
Ve kaldı.
Abi sen bayağı canın azalmış ya.
161 kadar canım kaldı. Burada dolduruyor biliyor muyuz canlarımızı?
Tabii yok. Can doldurayım sen. Doldurmaya gerek yok. Of, çok yoruldum lan. Checkpoint hala.
Hı hı.
Kampüse geldik. İlk önce şunları kapatalım. Üşümemek için. Enes izlemiş buraları. Ben izlemedim. Aa, penguen. Enes sen penguen diyorum.
He? He.
Shackleton buzulu. Adını ünlü Antarktika kaşifi Sir Ernest Shackleton'dan almıştır.
Gel.
Nereden gideceğiz?
Burada.
Abi tamam. Eksi 64 derece buraya gider miydin? Yaşar mıydın? Kimse yaşamıyor zaten burada. Az bekle daha. Oğlum ne bomboş duruyorsun ya, ilerlesene.
Bir şey bakıyorum, bekle.
Of of. Tamam. Enes bazen donuyor arkadaşlar, neden bilmiyorum. Ama orada merdiven var, oradan çıkalım. Yok mu zaten? Ne bomboş bekliyorsun ya, böyle yapacaksan git buradan.
Gel.
Tamam. Tamam. Şunu ne yapacağız?
Buradan. Buradan şuraya.
Oradan zıplayamayız ki. Delirdin mi?
Buraya varmamız lazım ama. Ya.
Tamam bir şekilde varalım o zaman.
Buraya.
Aa şuradan var. Yok oradan çıkamayız ki. Hadi suyum bitiyor.
Ha tamam, merdivenden çıkabiliriz o zaman. Gel gel.
Nasıl çıkacağız merdivenden ya? Enes arada bir deliriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Sana gösterdim yöntemi.
Ne zaman gösterdin? <laughs> Allah. Ya az beni bekle.
Gel yukarı yukarı.
Nasıl geleceğim? Ay! Aa! Az kalsın düşecektim. Bak yine hareket etmiyor. Ne?
Tam buraya atacağız, gel. Atla. Gel.
Sen nereden biliyorsun bunları ya? Tam şuradan geçelim işte, şurada şey var. Ne yapacağız?
Buradan şuna atlamamız lazım.
Ben atlayamam oraya. Atlayamazsın. Ben atlayayım mı? Ya ölmek de istemiyorum.
Gel.
Tamam. Atladım lan. Uf, yine dondu, yine dondu.
Gel.
Hayır ya.
<laughs>
Çıktım, merak etme.
Nasıl atlayacağım ben onu?
Atla.
Atladım. Çıkamıyorum. Aa, çıktım. Bak yine dondu ya. Bak beni sinirlendirmek için yapılıyor bunlar.
Gel bitirdik.
Oğlum ben oraya zıplayamam. Nasıl yapacağım?
Tamam. İster zıpla ister zıpla. Zıpla zıplamaz.
Tamam geliyorum. Geliyorum az beni bekle. Heh. Tamam bitti ya. Lan dur, öleceksin öleceksin. Atlayayım mı?
Atla.
Aa yaptık oo.
Şimdi düz gideceğiz.
Niye?
Bitti çünkü.
Ne bitti?
Normal. Ay kolay bitti.
<laughs> Vallahi çok sevindim ha. Haritaya da bakalım.
Bak şurada görünüyor.
Bitmiş.
Bak şurada uçağımız görünüyor.
Uçak ne yapacağız?
Uçaktan oraya gideceğiz ya.
Oğlum beni bekle ya. O uçak var ileride, bitti lan. Aa şurada bütün bayraklar var. Ben oraya gideceğim ilk önce. Değil mi Enes?
Oraya gideceğiz zaten.
Tamam ben gidiyorum.
Sen checkpoint al.
Aa doğru, checkpoint. Arkadaşlar oyun bitti. Değil mi Enes?
Aha. Bas kampına uçak.
Checkpoint al oğlum.
Bilmeden önce Güney Kutbu'na dokunduğunuz...
Nasıl sayılmayacak?
Hayır, bas kampına uçuruyor bizi. Biz ilk yere uçuruyor. Yeşil alma.
He.
Ha burada şimdi alabiliyoruz checkpoint'i gel.
Standart düzlem özel jet. Ne demek bu?
Bilmiyorum ki.
Şampiyon basayım.
Şimdi çık gir yap. Normale geçelim.
Öyle olmuyor. Başa gitmemiz lazım.
Normale geçeceğiz ama o.
Evet arkadaşlar oyunu bitirdik. Sefer 1 yazıyor. Ama nedense hala oynuyoruz. Enes'cim niye hala oynuyoruz?
Çünkü normalin de kamp yerini bitirmemiz lazım. Haydi gidelim gel.
Ben gelmiyorum.
Neden?
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Burada oyunu bitirdik. Gel lan yanıma. Ve arkadaşlar görüşürüz.